Hayatın tadı nasıldır anne? Hep mi acıdır? Yazdıklarıma şiir diyorlar biliyor musun? Oysa çığlıklarımı duymuyorlar. Hep ezildim mi? Yoksa büzüldüm mü bir köşede? Bilemedim anne. Gündüzler bile gece gibi oluyor artık benim. Sokak ortasında bir cesettim oysa. Üzerime gazete bile örtülmemiş. Buz tutuyor her gece yatağım. Ağlıyorum, kafama yastık bastırarak. Yoruldum anne, yoruldum. Atlas değilim ki ben. Dünyanın yükü neden omuzlarımda? Bu küfeyi sırtımdan kim alacak? İnandığım masallar bir gün gerçek olur mu? Bak anne, hala büyümemişim. Anne, soracak sorularım oluyor sana. Annem, incindim biliyor musun? Parçalandım. Herkeste bir izim kaldı. Herkesin bende binlerce izi. Harap olmuş ruhumu ayakta tutmaya yetmiyor iskeletim. Bu çok acımtırak oldu sanki. Tamam, tamam sustum anne. Ben içimdekileri hep kendime kustum. Peki, son bir şey daha. Tamam bitti anne. Sustum artık. Çünkü artık çok yoruldum. Yüksek dozda yalnızlık aldım bu gece. Aynaya baktığım bu çökmüş yüz benim mi? Bu kaçıncı eziyet ettiğim kül tablası? Sigaramdan çektiğim kaçıncı nefes? Kaçıncı kendimde kendime küsüşüm? Yüksek dozda yalnızlık aldım bu gece. Ve sessizce ölmek istiyorum. Sahi, sahi anne, ne kadar zaman geçti ben öleli?